Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri video atamıyoruz. Şimdi lahmacun yapacağız. Canımız çok çekmiş galiba. Şimdi benim yeğenciğim var. O yoğuracak bu hamuru. Evet arkadaşlar. İlk defa hamur yoğuracak benim yeğenciğizim. Yoğur. Bismillah.
Arkadaşlar, bu arada ben de buradayım.
Evet.
Ben de yardım ediyorum.
Senin azıcık daha su dök yavrum.
Evet Selin. Kuru kaldı.
Bırakayım mı?
Evet arkadaşlar, yoğurmaya devam. Yoğur yoğur.
Ama çok un koymuşuz sanki.
Halacığım yok, sen yoğur. Sen bir araya getirmeye çalış. Hamurumuz hazır. İlk defa yoğuruyor ama güzel oldu. Böyle devam. Biz bir yandan malzemelerimizi yapacağız.
Şey yapalım. Ben yapacağım.
Sesli ol, konuşma.
Evet arkadaşlar.
Allah.
Bir yandan hamur yoğururken bir yandan domates rendeliyoruz. İç yapıyoruz. Kızları ben çalıştırıyorum. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, biz böyle devam ederken nasıl?
Oh,
Çalışmak nasıl Selin Hanım?
zor.
<laughs> Hep öğretmek için çalışıyorum. Yoksa başka bir şey değil niyetim.
Evet arkadaşlar, tabii ki de.
Bu kız da hamur yoğurmayı muhteşem yaptı ama ilk defa yoğurduğu halde. Evet arkadaşlar.
Oha, aferin Ben de bunu ilk defa yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlığımızı yapacağız.
Çok eğlenceliymiş. Artık bütün hamurları ben açıyorum.
Ondan sonra lahmacun açarken tekrar inşallah çekeceğiz. Herkese iyi seyirler.
Bir like'ınızı, abonenizi alırım ama. Alırız yani. Çok uğraşıyorum ben. <laughs> Bunun bitmesi bu arada 1000 yıl sürer.
Abone olun. Bak, sizin için bu kadar uğraşıyoruz arkadaşlar.
Kız bunu bitirirse vallahi çok güzel. Evet, lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bizden ayrılmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça
Kapatıyor mu?